Büyükbaş hayvan yetiştiriciliğinde yerli ırk ıslah çalışmaları sürüyor. Burdur'da Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi öncülüğünde yürütülen embriyo transferiyle 6 yılda et ve süt verimi yüksek sığır ve boğa sürüleri oluşturuldu. Yerli ırk hastalıklara karşı daha dirençli olurken çiftçiye de avantaj sağlıyor.
Et ve süt verimi yüksek ırkların embriyoları alındı. Yerli ırk düvelere transfer yapıldı. Yüksek verimli ve hastalıklara daha dirençli buzağlar elde edildi. Burdur'da yürütülen çalışmayla verimli sığır ve boğa sürüleri oluşturuldu.
Yaklaşık 6 yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nden ithal edilen embriyo transferiyle oluşturuldu işte bu sürü ve hastalıktan ari yüksek süt verimiyle dikkati çeken bu sürüden bugün sağlıklı yavrular elde ediliyor.
Çiftçi dostu proje Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi tarafından yürütülüyor. Uzman ekip laboratuvar ortamında embriyo transferiyle 3. nesilde istenilen verimi yakaladı.
Biz burada birincil olarak süt kalitesi ve litre olarak süt veriminin üstünlüğünü hedefliyoruz. Çünkü şöyle bir şey var. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin süt ortalaması yılda bir inekten sağdıkları yaklaşık 11 ton. Türkiye'de bu rakam ne kadar derseniz TÜİK verilerini esas aldığınızda bu yaklaşık 4 tonlara falan denk geliyor. Gerçek verimiz bizim 6-8 ton civarında. Amacımız şu, biz bir sürüyü o üst skalada birbirlerine yaklaşsınlar istiyoruz. Nesiller ilerledikçe sürü hızlı bir şekilde üst tarafta birbirlerine yaklaşıyorlar.
Yerli ırk ıslahı için embriyolar artık yeni nesil büyükbaş hayvanlardan elde ediliyor.
6 yıllık bu şeyde yaklaşık 8 tane boğa ürettik. Bunu da özel sektöre verdik. Bir doz sperma 3-4 dolar olsa bu 400 bin doz sperma bile 1 milyon doların üstünde yaklaşık 2 milyon dolara yakın bir kazanım sağladı.
Embriyo transferinde yüksek süt verimliliği ve doğurganlık amaçlandığı için hedef cinsiyet dişiler oldu. 6 yılda yaklaşık 300 yavrunun çoğunluğu da bu nedenle dişilerden oluştu.
Et ve süt verimi yüksek boğa ve sığırların üreticilere satılmasıyla verimli hayvan sayısının artması, standartların daha da yükselmesi planlanıyor.